Yapamam ayrı, hatırlamam ayrı. Seninle bir ömür yaşayıp da yatamam ayrı. Aynı cehennemde yanıp da kalamam ayrı. Kabullendim artık adımı unuttu Tanrı. Hatırladı kaldı, yerini yalan aldı. Elimin neye attıysam hep elimde kaldı. Onu nasıl oldu da benden koparıp aldı. Kabul...
Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Safir sunucusuna başladık, başlıyoruz.
Amına koyayım şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin?
Safir sunucusuna başlıyoruz. Bir leveliz şu an. İşten geldim. Biraz geç kaldık ama yetişeceğiz, yetişeceğiz umarım. Saat dokuz kırk yedi. Geç kaldık biraz ama umarım yetişeceğiz. İnceden başlayalım. Bu arada kostümlerimizi aldım. Ee, binemizde dört çantası. Hemen bir çıkalım girelim. Statümüzü bir C P bir S T R şeklinde vereceğim. Skillimizi C P güçlendirdiği için mecburen böyle yapmak zorundayız. Direkt C P'ye versek de hasarımız yetmez. O yüzden böyle daha iyi. Dalga çarkı on altı etmiş. Biraz çevirmek istiyorum. Belki bir haftalık falan bir yüzük çıkarız. Madalyon var sanırım burada. Hadi bunu alalım gidelim. Başka bir şey istemiyorum. Gelmedi. üç günlük bile şu an çok işimizi görür. Hadi. Tamam. Tamam. üç günlük bile çıksa çok iyiydi ya.
İkinci kata çıktık ama ikinci katta çevirebilecek hepimiz yok. Ben o yüzden geri ineceğim. En azından burada on altıdan bir dört beş tane daha çeviririz. Son kurşun. Madalyonu göremedik de. Sağlık olsun. Bir ikinci köye kadar kese kese gidelim. Birazcık ek takviyesi yaptım. Buradan çakıl alacağız. Kostüm set bonusumuz için. Buradan bir tane de normal binek alıyorum. Lazım olacak. Şimdi bu çakılı açtığımız zaman bize üç ortalama zarar, yetmiş beş eksi bonus, üç beceri veriyor. Kahramanlık madalyonu çıkarabilseydik daha da arttırabilirdik ama çıkaramadık. İlerleyen zamanlarda deneyeceğim. Ülke keskinliğimizi on yedide geçirir mi? Geçirir mi hiç? Server'da hiç şansımız yok ya. Neden böyle oldu anlamadım. Genelde şanslı başlar. Yaşlı kadından sıfırlayamadığımız için mecbur. Buradan alacağım ama ismini unuttum. Savaş kağıdı değil de beceri sıfırlama. Evet, beceri sıfırlama kağıdı. kırk dokuz epe bunu alıyoruz. Bunun on yedide geçmeme ihtimali yok arkadaşlar. Apple aldığımız için.
Envanterimizi düzenleyelim. altmış sekiz K'da paramız oldu. Envanteri doldurduk yine. Satalım. Evet, iki yüz yetmiş üç K paramız oldu.
Evet, envanterimiz doldu gene. Gelelim temizleyelim dedim. Satalım hemen bunları. üç yüz elli K paramız oldu. Bir çarşıya gidip bir şeye bakmak istiyorum. İki tane balık sandığımız vardı. Bir tane demircinin kitabı çıkardık. Hemen onu satalım. Şöyle dönüşüm kürelerini satıyoruz yedi yüz elli K'dan. yüz K daha verecek arkadaşımız.
Hayırlı olsun. Bunların içinden arttırma kağıdı, Efsun. Bir tane de kahramanlık madalyası arıyoruz. Tabii iki tane demircinin el kitabı çıkarsa gene on dört on beş tane altın balık sandığı alırız. Şöyle başlayalım. X verdi galiba. Evet. Birden X P. ikiden delici. Küre güzel. Delici. Delici. Tecrübe yüzüğü. Kritik. At. Şu an kötü gidiyoruz. Tecrübe yüzüğü, topaç. Kutsama küresi. Delici. Bir tane demircinin el kitabı aldık. Şu an bastığımız paranın yarısını geri almış olduk. Yani bir M altı yüz K aşağı yukarı zaten üç buçuk M falan koymuştuk. Yarısını aldık. Bir tane daha alırsak gene bir on dört on beş tane daha açacağız dediğim gibi. Cesaret pelerini, mor iksir. Bir tane kahramanlık madalyası, bir tane arttırma. Çok güzel.
Vasatın üstü.
Bu yirmi dört saat boyunca bizim çok işimize yarayacak. İki tane daha açtık. Bir tane kral kuşu aldık. Başka da bir şey yok. Ben bu demircinin el kitabını satayım. Tekrar bir beş altı tane alıp geleyim. Daha kaydı kapatmamdan on saniye sonra falan kitabımız satıldı. Zaten yüz K altına koyuyorum bilerek hızlı gitsin diye. Paramızı alalım. bir M altı yüz K. Altın balık. Şimdi. Büyük boyları ne kadar acaba? üç yüz yetmiş dört K. Orta boy iki yüz kırk yedi. Yani açımı yüz yirmi beş K'ya geliyor. üç yüz yetmiş beş K. üç yüz yetmiş beş K. Burada üç yüz yetmiş dört K. Üçlü alalım. Daha mantıklı. bir, iki, üç, dört. Bir tane de küçük alır mı acaba? Bir tane de küçük aldık. Evet. on iki, on üç. on üç açımlık sandık aldık tekrar. Gidelim bunu da açalım hemen.
Evet, başlıyoruz açmaya. Önce küçüğü açıyorum. Boş mu çıktı? elli K. Açıyorum. Küre, kritik, ruh taşı artılı, tecrübe, yank, cesaret pelerini, delici, cesaret pelerini, maymun yumurtası. Batıyoruz. Hız iksiri, yank, maymun yumurtası. Evet, serüvenimiz buraya kadarmış. En azından kahramanlık madalyonu, madalyonu aldık. Bu da bizi bir gün götürür. Çiçek çocuklar etkinliğinden kastığımız sandıkları da beraber açalım. Pot, Metin, ne çıktı? Sanırım yank çıktı. Yumurta, Nergis çıktı. Bu neymiş? Daha fazla tecrübe kazan. Açalım bunu. Etkinleştirilmedi. Metin taşı, saldırı hızı, yine yeşil iksir, saldırı değeri. Bu da geçmedi. Yank, inci çiçeği. Bu geçecek mi? Bu geçti. Ne verdi? Saldırı değeri artı yüzde iki. Mavi iksir. Bu dursun. Metin taşı, metin taşı, yeşil iksir, madalya, liderin kitabı artılı. Buraya kadardı. Bu bölümlük bu kadar olsun. Vadiye geldik. Burada biraz ork dişi kasacağım. Biraz da level kasacağım. Ee, aldığımız kahramanlık madalyasıyla set bonusumuz yükseldi biraz. yüzde yüz elli X bonusuyla yedi ortalama zarar oldu. Bu güzel. Onun dışında burada hasarımız yetiyor şu an. Daha demin madalyon yokken hani orkları kesemiyordum hiçbir türlü. Şu an daha iyi. Ee, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.